Herkese selamlar. Cargo Simulator iki bin yirmi bir Türkiye'ye ilerleyen güncellemelerde gelebilecek olan tırı inceliyoruz. Tırımız D A F. Muhtemeldir ki D A F modellerinden D A F X F gelecek. Tabi böyle görünmeyecektir. Oyuna uyarlanmış bir biçimde gelecektir. Tabi aranızda inanmayanlar olacaktır. Sana bilgi nereden geldi diye soranlarınız olacaktır yorumlarda mutlaka. O yüzden S M Soft'un resmi Discord sunucusunda yapılmış olan oyun yapımcılarından birinin katılımıyla gerçekleşen Discord toplantısına bir dönelim. Oyun yapımcısı orada ne demiş bir bakalım. Ondan sonra anlarsınız.
D A F modelleri eklemek istiyoruz. E, tır modelleri eklenecek. D A F modelleri eklemek istiyoruz. E, tır modelleri eklenecek.
Anlamışsınızdır umarım. Oyuna gelecek olan tır D A F modellerinden D A F X F. Saman yükü alıp bir sefer atalım.
Her yanımda gördüğüm şeylerin her birinde gözlerinle, sol yanımda boşluk hissinin yanında bir sinirle, ben seninle bilmem mi zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, ah, günlerdir hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldı? Oh,
Yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren bize niye yön veriyor şüpheler? Soruyorum hep bunu, sence neden?
Deli diyorlar hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Onları salladım pencereden. Söyle tüm bunlar sence neden?
Yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren bize niye yön veriyor şüpheler? Soruyorum hep bunu, sence neden?
Deli diyorlar hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Onları salladım pencereden. Söyle tüm bunlar sence neden?
bilmem mi zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, ah, günlerdir hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldı? Oh,
Her yarında Gördüğüm şeylerin her birinde gözlerinle. Sol yanımda boşluk hissinin yanında bir sinirle. Ben seninle bilmem mi, zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, ah, günlerdir hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldı? Oh, yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren bize niye yön veriyor şüpheler? Soruyorum hep bunu, sence neden?
Deli diyorlar hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Ona el salladım pencereden. Söyle tüm bunlar sence neden?
Yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren bize niye yön veriyor şüpheler? Soruyorum hep bunu, sence neden?
Deli diyorlar hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Ona el salladım pencereden. Söyle tüm bunlar sence neden?
Sevdiğim bir şarkı olmalıydı, sevmedim bir daha. Bakınca her şey tam gibiydi ama yoktu bir vicdan. Bilmem ne, zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, ah, günlerdir hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldı?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla Cargo Simulator iki bin yirmi bir Türkiye istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıyeten açıklamadaki linklerden Instagram adresime ve Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Hoşça kalın.